Gib mir Balenciaga, ya. Balenciaga, gib mir Balenciaga, Balenciaga.
Eruhlu hoş geldin biraz. Nasılsın, iyi misin babacan? Ha?
Burada da adam var, burada da adam var.
Açın kapıyı!
Benim olduğum hemen de adam var.
Kaç o zaman İsmail. Kaç o zaman İsmail.
Ta topu!
Nereye kaçacağım, nereye kaçacağım?
Bizim kadar yetenekli değil.
En fazla öldürür, fazla öldürür.
Bunlar yine bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Ölürsek de kime kalmış?
Sen ne ara geldin lan?
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Burada adam
Oğlum her tarafında adam var.
Lütfen. Hepiniz birden konuşamazsınız ki. Nasıl adam değil canım? Ya.
Hayır.
Biri daha var, biri daha var, biri daha var.
Mermi doldu.
Sakin ol.
Biri daha var.
Neredesin sen? Neredesin sen? Nerede lan adam? Nerede lan adam? Nerede?
Adam öldü lan.
Bandaj bandaj.
Var var. Var var.
E var dendi.
Ne buldum. Ne
Fako. Beri bak Fako. Beni duyuyor mu lan? Fako.
Numara piyasa yapıyor ya.
Adam yargıda, adam yargıda atıyor. Bir numara ne yapıyor? Bir numara ne yapıyor? Adam nerede vurdun? Adam nerede vurdun da öldü?
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Ben adamın ayak sesini bile alamadım.
Aha adam. Aha adam.
Nerede lan adam? Nerede lan adam?
Bayılttım.
Aha, Arap seyyare. Lan sigarayı sürdüm. Biri bana gelebilir mi? Bana gelebilir mi?
Fakko arkadaşa bakıyor musunuz?
Biraz loot yapıyor. Ağız tadıyla.
Size zahmet olacak, zahmet olacak ama.
Okay. Bana mı sıkıyorsun lan? Bana mı sıkıyorsun lan sen?
Delidir, yakalayın. Deli.
Tuttular, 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 tuttular.
İsmail intikamını aldım. İsmail intikamını aldım.
Okay.
Hadi gidelim o ibnelerin bakalım.
To infinity and beyond.
Solda bir tepeye doğru çıkalım. Orada bir sürü araba var bak. Dur, dur, dur. Evde adamlar.
Marked a location. Location.
İsmail adamlar var. İsmail adamlar var. Tepe çık, tepe, tepe, çık, tepe, tepe.
Geçecek diyor,
Hep çıkmayı sandım. Hep çıkmayı sandım.
Adamlar nerede? Adamlar nerede? Buradan görünmüyor, buradan görünmüyor.
Tam şeyin üstündeler. Balkon gibi yer var ya, onun üstündeler. Uzunun üç katlının yanında.
Bir tane yedi benden. Bir tane yedi benden.
Gel kankam, sen beni çok gezdirdin. Hakkın büyük bende, gel kaldırayım.
Çok kibarsınız bayan, mersi.
Arabaya bindiler. Arabaya bindiler. Gidiyorlar.
Hangi arabaya bindiler? Bir sürü araba var burada.
Kırmızıya. Kırmızıya. Rekli vardı ya. Jeep. Jeep.
Buraya geliyor.
Allah'ına aldım ben. Hepsini de aldık.
İki kişiler mi?
Hepsini de aldık.
Sadece iki kişiler miymiş?
Ne ikisi lan? Ne ikisi lan?
AVM'yi hangi hain aldı?
Arap sen içme, bokunu çıkarıyor.
Fazla uzağa düştü. Oraya.
Yok burada, burada.
Yatıp AVM'yi kara çekti. AVM'yi kara çekti.
Akuva yapacaksın.
Biz de abi, biz de abi.
Ben gidiyorum.
Sen git, sen git, sen.
Araba geliyor. Araba geliyor.
Araba geldi.
Nerede? Nerede?
Saldırın.
Nasıl fake attı?
Saldırın.
Fako, beri bak Fako. Beni duyuyor mu lan? Fako.
Arka taraftaki ne oldu? Buradan bir yerden atıyor.
Marked a location.
Gördüm.
Gördüm.
Nerede? Nerede?
Bak sit atla oraya.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokat.
Oğlum nerede bu aşağıda? Bu aşağıda.
Bir tane yedi benden. Bir tane yedi benden.
Burada başka biri. Anam bomba attı. Bak. Arkamdan sıkıyorlar. Yukarıda.
Fako, beri bak Fako. Beni duyuyor mu lan? Fako.
Aşağıdaki işte.
Öldürüldü.
Biri aşağıdaki.
Şahin sen mi attın? Şahin sen mi attın abi?
Olamaz. Öyle bizim böyle bir talimat vermedik adamlarımıza.
Yaptım ki şimdi ayıp.
Yani yalandır o, montajdır, öyle bir şey yok zaten.
Nerede Şahin?
Sıkıyor da bilmiyorum.
E var dendi.
Ha gördüm.
Marked a location. Marked a
Vurmadı ama ya. Vurmadı ama ya.
To infinity and beyond!
Flamenco, aleykümko.
Eruhlu hoş geldin biraz. Nasılsın, iyi misin babacan? Ha?
Hey, I'm hurt. Give me a hand. Trust me, I can fix it.
Nope. Nope.
Fatality.
Fako, beri bak Fako. Beni duyuyor mu lan? Fako.
Double kill.
Watch out! Watch out!
Fatality.
Akuva yapacaksın amına koydumun.
Watch out! Watch out!
Senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Ne yapıyorsunuz lan kader mahkumları?
Delidir, yakalayın! Deli!
Ne kadar komik.
Surprise, motherfucker.
Allah'ına kurban.
Mega kill.
Allah'ına kurban.
I'm being surrounded.
Baskın var!
Burayı terk et. Watch out!
Burayı terk.
Marked a location.
İşte cesaret, işte feraset, işte fazilet, işte fedakarlık, işte mertlik, işte adam gibi adamlık.
Okay.
Ta topu. NANI?
There can only be one winner. Let's go. Trust me, I can fix it. Cheer up. I can help you fix any problem. Help! I'm being surrounded! Help! I'm being surrounded!
Okay.
Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
Watch out!
Really, nigga?
Adrian! Başardım!
Seni seviyorum. Seni seviyorum.